Bugün konuğumuz Hyundai Kona. Kona kısa süre önce makyajlandı ve makyajlı versiyonu size anlatmıştım. 1 litrelik benzinli motor ve baz donanım seviyesine sahipti o anlattığım otomobil. Yanındaki ise 1.6 litrelik dizel motora, otomatik şanzımana ve en üst donanım seviyesine sahip. Yani biraz daha albenili bir versiyon diyebiliriz bu yanındaki araç için. 1.6 litrelik dizel ya da benzer dizeller artık bu tarz küçük sınıf SUV'lar için biraz pahalılar. Çünkü yeni emisyon normlarına uyum sağlamak için pahalı teknolojiler kullanılıyor bu motorlarda. Sonuç olarak da bunun bedelini siz ödemek zorunda kalıyorsunuz. Örneğin yanındaki araçta 48 voltluk elektrik sistemi var. Mild hibrite sahip bir motor var. Böyle olduğunda da tabii ki bunların hepsinin ayrı ayrı bedelleri var. Sonuçta da faturaya yansıyor bunların tamamı. Bu araçta bu nedenle ikinci planda kalabilir 1.6 litrelik dizel motora sahip versiyon. Bence benzinli motora sahip versiyonu incelemek çok daha ilginç olacaktır. Ama pek yakında yeni bir Hyundai modeli geliyor. Onda ilgi çekebilir. Yeni Hyundai Tucson birkaç ay içerisinde piyasada olacak ve bu motor onda da kullanılacak. Dizel motor belki de bir üst sınıfta biraz daha mantıklı bir seçim olabilir bazıları için. O yüzden bugün bu videoda bu motorun neler sunduğunu anlatacağım size. Bu motorla Kona'nın birlikteliğini anlatacağım ve üstünkörü de bir Kona incelemesi olacak. Daha detaylı bir Kona incelemesi isterseniz de yukarıdaki i düğmesine basıp oradaki kartlardan birini tercih edebilirsiniz daha önceki videolara geçmek için. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Kona'nın direksiyonuna geçiyorum. Neler var neler yok onları anlatıyorum size. Şimdi Hyundai Kona'nın direksiyonundayız. Direkt motordan başlayalım. Neler değişmiş, neler farklılaşmış eski versiyona göre. 48 voltluk elektrik sistemi mild hibrit'le birlikte geliyor. Motor aslında bildiğiniz dışa vurumlara sahip. 136 beygir güç, 320 Nm tork üretiyor ama bu 48 voltluk elektrik sisteminin yanında motor da elden geçirilmiş bir hayli. Bu yeni emisyon normlarına uyum sağlayabilmesi adına. 48 voltluk elektrik sistemi küçük bir lityum iyon pille birlikte geliyor. Bu lityum iyon pil marş motoru ve şarj dinamosunun yerini alan bir küçük elektrik motoruyla destekleniyor, besleniyor. Şu anda mesela ayağımı gazdan çektim ben ve o elektrik motoru pillere güç aktarıyor, elektrik aktarıyor, elektrik üreterek. Burada atıl durumda olan enerjiyi geri kazanıyor aslına bakarsanız. Bu enerji pillerde depolanıyor ve sonrasında mesela ara hızlanmalarda, mesela ilk kalkış anlarında içten yanmalı motora, dizel motora destek vermek amacıyla kullanılıyor. Bunun dışında mesela yine otoyol hızlarında 120 km saat hızla giderken ayağınızı gazdan çektiniz. Motoru kapatabiliyor sistem ve pillerde depolanan elektrikle aracın ihtiyaçlarını giderebiliyor. Motorun elektrik üretimine katkıda bulunması gerekmiyor böyle durumlarda. Aynı şekilde durmaya yakın hallerde de daha durmadan da motoru kapatabiliyor. Buradaki sistem, bütün diğer sistemler beslenebiliyor elektrik açısından, aç kalmıyorlar. Böyle yaparak yakıt tüketimini, yani motoru olabildiğince kapatarak ya da motora destek olarak yakıt tüketimini ve emisyonu düşürmeye hedefliyor. Buradaki sistem 48 voltluk bir elektrik sistemi ama 12 voltluk bir aküsü de var aracın bu arada. Yani normalde aslında sistem 12 volt üzerinden çalışıyor ama 48 voltluk elektrik sistemi de bu destek sistemi için ikinci bir elektrik sistemi olarak devrede bulunuyor.
Performans konularına birazdan gireceğim çünkü tüketimin daha önemli olduğunu düşünüyorum böyle bir araçta. 5.8 litrelik tüketim verim var. 100 kilometrede 190 kilometrelik bir rotada elde etmişim. Hız ortalamam da 30 kilometre saat civarında. 30 kilometre saatten biraz daha yüksek. 31 kilometre saate belki biraz daha yakın olabilir. Güzel bir ortalama bu. Güzel bir tüketim verisi. Rekabette iyi konumda Kona dizel motoruyla birlikte. Bazı rakipler evet daha az tüketebiliyor ama burada da performans verileri belki biraz devreye girmelidir. Çünkü 136 beygir güç ve 320 Nm tork üreten bir motorla yüksek performans sağlayabiliyor Hyundai Kona. Rakiplerinin neredeyse tamamından belirgin bir şekilde daha iyi performans verilerine sahip. Bunun dışında Kona'nın bir de malum bir durumu var. 1,5 tona yakın bir araçtan bahsediyoruz. Bu donanımlı haliyle 1,5 tonun biraz daha üzerine bile çıkabilir. Bu büyüklükte bir araç için oldukça yüksek bir ağırlık bu. Bu ağırlığa rağmen bu tüketim verisi oldukça iyi. Kıyaslamak için mesela makyaj öncesi versiyonda benim ölçüm verim 6.2 litre olarak çıkmış ama 38-39 km saatlik bir ortalama hızla bunu elde etmişim. Aradaki ortalama hız farkını göz önünde bulundurursak ben yarım litreden biraz daha fazla tasarruf olduğunu düşünüyorum. Bu mild hibrit versiyonunda makyaj sonrası versiyonla birlikte belki 0.6-0.7 litrelere varan bir tasarruf söz konusu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de iyi bir değer. Sabit hızlı sürüşler yaparsanız 5 litrelerin başlarına indirebiliyorsunuz yakıt tüketiminizi. Mild hibriti daha verimli bir şekilde kullanarak bu hız ortalamasıyla da daha düşük tüketim verileri elde edebilirsiniz. Ben bu tüketim verisi için daha normal bir sürüş sergilemeye çalıştım. Çünkü mild hibrit'e insanların alışması gerekiyor, tüketicilerin alışması gerekiyor. Biraz daha adil olacağını düşündüm. Eğer mild hibriti doğru şekilde kullanırsanız, yani öndekiyle tampon tampona gitmez, biraz öngörülü bir sürüş yapabilirseniz, duracağınız yeri önceden kestirerek ayağınızı daha erken gazdan çekebilirseniz, mesela motoru daha erken kapatabilirseniz ve aracı daha çok süzülmeye bırakabilirseniz daha düşük tüketim verileri elde edebilirsiniz bu ortalamayla birlikte. Bilinçli bir kullanım ve alışmayla bu tüketim verileri de görülebilir. 5,5 litreler civarında tüketim elde edebilirsiniz 30 km saatlik ortalamalarla bile. Sonuç itibariyle baktığınızda yani bu makyaj oldukça yaramış buradaki dizel motora. Performans tarafı herhalde çok fazla söze gerek yoktur. 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla birlikte geliyor dizel motor. Motorla şanzımanın uyumu oldukça iyi. Şanzıman da elden geçirilmiş, geçişleri hızlandırılmış, daha kararlı hale gelmiş, daha iyi, daha net kararlar verebilir hale gelmiş. İlk kavramalarında bazen biraz kararsız kalabiliyor. Bunun nedeni kavramasını koruma isteği, debriyajı koruma isteği ilerleyen dönemde cüzdanınıza fayda edecektir bu. O nedenle de göz ardı etmenizi tavsiye ederim bu kararsız kalmaları. Hızlı bir şekilde kavramayı yapıp yarım debriyajda kalmamaya çalışıyor şanzıman sonuç itibariyle. Gerekli hallerde yarım debriyajda kalıyor ama bu anları, bu halleri oldukça azaltmaya çalışmışlar yeni gelen yazılımlarla birlikte. Motorla şanzıman uyumu iyi, zaten motorun çekiş gücü yüksek. Gerçekten de çok güzel performans verileri alıyorsunuz. Türkiye'de yasal olmayan hızlara çok rahat bir şekilde çıkabiliyordur eminim bu otomobil.
Gerçekten de performans konusunda sınıfında pek de bulamayacağınız bir karşılık alıyorsunuz diyebiliriz. Daha da fazlasını istiyorsanız Kona ürün gamında o da var. Sınıfında şu anda hiç sunulmayan 200 beygir güç üreten 1.6 litre turbo beslemeli benzinli motorla da tercih edebiliyorsunuz Kona'yı. Yani performans arıyorsanız Kona ürün gamı sizin için oldukça iyi bir adres olacaktır. Peki bu motoru tercih etmeniz mantıklı mı? Fiyat listesinden bahsetmek lazım tabii ki. Bunun için 2021 model yılı için sadece Style donanımıyla satılıyor 1.6 litrelik dizel motor. Bu içinde bulunduğum araç elit donanım seviyesine sahip. Sadece 2020 model yılına ait araçlar var şu anda fiyat listesinde. Onların fiyatı 350 bin liranın üzerinde. Style donanım seviyesine gelirsek ki kıyaslama için bu daha iyi olacaktır. Çünkü 1 litrelik benzinli motorda sadece Style donanım seviyesiyle satılıyor. Style donanım seviyesiyle birlikte 320 bin lira civarında bir satış fiyatına sahip Hyundai Kona dizel motoruyla birlikte. Benzinli motora sahip versiyon şu anda kampanyayla %50'lik ÖTV dilimine dahil edilmiş. 220 bin lira gibi bir satış fiyatı var. Tabii ki kıyas götürecek bir karşılaştırma değil bu. Arada 100 bin liralık fiyat farkı olunca doğrudan benzinli motor daha mantıklı olacaktır. Ama kampanya olmasaydı %80'lik vergi diliminden değerlendirseydik onun da satış fiyatı 280 bin lira civarında olacaktı. 270 bin liraların biraz daha üzerinde olacaktı. Arada yani temiz bir 30 bin liralık fiyat farkı var ki bu 30 bin liralık fiyat farkını bile yakıt tüketimiyle çıkarmanız bayağı bir uzun sürecektir. Yani yılda 20 bin kilometrenin altında yol yapıyorsanız dizel motor size göre olmayabilir. Dizel motorun tüketiminden tam olarak o beklediğiniz karşılıkları alamayabilirsiniz. Paranızı tam olarak çıkartamayabilirsiniz ikinci elde sattıktan sonra dahi. Durumlar böyle sanırım dizel motorla alakalı olarak. Sürüş bölümüne geçeyim ama orada da sesten başlayacağım. Ses konforundan başlayacağım müsaadenizle. Çünkü o da motorla biraz alakalı. Buradaki dizel motor bu hacim sınıfındaki en sessiz, en titreşimsiz motorlardan bir tanesi. Eğer aradığınız şey ses konforuysa, bir dizel motorlu bir araçta ses konforuysa özellikle adresiniz tam olarak Hyundai Kia modelleri olmalı. Buradaki 1.6 litrelik dizel motor bu konuda oldukça iyi başarıma sahiptir. Bunun dışındaki sesler mesela yüksek hızlarda bile çok fazla rüzgar gürültüsü duymuyorsunuz. Lastik yuvarlanma gürültüleri öyle çok fazla iç mekana sızmıyor. Ses konforu açısından oldukça gelişkin bir araç diyebiliriz buradaki dizel motoruyla dahi. Hazır trafik ışığında durmuşken diğer Kona özelliklerinden de bahsedeyim. Arkadan öne doğru gelelim. 372 litrelik bir bagaj hacmi var Hyundai Kona'nın. Bu boyutta bir araç için küçük, rekabette geride kalıyor artık. Çünkü 400 litrenin üzerinde hacme sahip pek çok rakibi var Hyundai Kona'nın. Arka koltuklarında sunduğu sınıf ortalamasına daha yakın. Makul diz mesafesi, makul baş mesafesi var. Bir USB portu sunuyor ama havalandırma çıkışı vesaire yok. Orta yükseklikte bir şaft tüneli var. Arka koltuk yolcularının üzerinden atlaması gereken. Kokpitte Sağa sola tıklamayı seviyorsanız malzeme kalitesi açısından o kadar da tatmin edici bir sonucunuz olmayabilir ama parmak ucunuza verdiği hisler açısından çok güzel bir kokpit var burada. Normalde dokunacağınız yerlerde güzel malzemeler kullanılmış ve bu donanıma bağlı olarak da çok fazla değişkenlik göstermiyor. Buradaki elit donanım seviyesine sahip ama style donanımda da 3 aşağı 5 yukarı aynı malzeme kalitesi sunuluyor. Diğer kokpit özellikleri style donanımıyla satın alırsanız şu anda 2021 model yılı olarak model yılına ait olarak sunulan tek donanım seviyesiyle satın alırsanız burada bir monokrom müzik sistemi ekranı buluyorsunuz. Rahatça kullanılıyor aslında bakarsanız ama tabii ki bu büyük ekranı tercih edersiniz. Bu 8 inçlik ekran elit donanımda gelen çok güzel bir ekran. Çözünürlüğü güzel, dokunma hassasiyeti güzel. Bunun bir büyüğü daha var. 10.25 inçlik bir ekran daha var Kona'nın ürün gamında ama Türkiye'de satılmıyor. En azından şimdilik satılmıyor o versiyon. O ekranla birlikte farklı bir arayüz de geliyor ve oldukça gelişmiş güzel bir arayüz. Mesela araç ayarlarını ekrandan yapabiliyorsunuz o arayüz geldiğinde. Burada ise araç ayarlarını gösterge tablosundan yapmanız gerekiyor. Eskiden olduğu gibi 10.25 inçlik bir gösterge tablosu elit donanımıyla birlikte geliyor. Çok kaliteli bir gösterge bu. i20'den tanıdık olan gösterge. Farklı sürüş modları var. İsterseniz sürüş moduna göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunları isterseniz kendiniz seçebiliyorsunuz. Birkaç tane güzel oyuncağı var. Pek bilgi sağanağına tutmuyor sizi. Makul oranda bilgileri size aktarabiliyor diyebiliriz herhalde. Saklama alanları kapı içi pek geniş değil. Bir SUV'dan bir crossover'dan daha iyisini beklersiniz herhalde ama bir şişe bölmesi var. En azından vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. İki tane USB portu bulunuyor. Bir tane çakmak çıkışı bulunuyor orada. Vites kolunun arkasında sürüş pozisyonuna göre makul bir yerde iki tane bardaklığı bulunuyor. Kol dayanağının altında da küçükçe bir göz bulunuyor ve bir de gözlük kabı bulunuyor Hyundai Kona'nın. Kokpitle ilgili durumlar böyle. Sürüşün diğer bölümlerine de hemen hızlıca değineyim. Makyaj operasyonuyla birlikte süspansiyon sistemi de elden geçirildi Hyundai Kona'nın. Önden çekişli versiyonlarda önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu bulunuyor. Dört tekerlekten çekişli versiyonlarda ki Türkiye'de satılmıyorlar şu anda, arkada çok kollu bağımsız aks bulunuyor. Eskiden torsiyon çubuklu arka aks biraz vuruntulu çalışabilirdi. Özellikle arka arkaya gelen darbeleri savuşturmakta biraz zorlanabiliyordu. Orada metal sesleri, metalik sesler üretebiliyordu. Yenilenen içeriğiyle birlikte arka aks artık çok daha güzel, çok daha kaliteli ve seçkin hisler verebiliyor. Konfor konusunda bayağı bir ilerlemiş. Burada 18 inçlik jantlar var bu içinde bulunduğum araçta. Kış lastikleri var. 18 inçlik jantlar negatif etki yapar. Kış lastikleri ise pozitif etki yapar. Sonuç itibariyle baktığınızda gayet güzel konfor olan bir otomobilden bahsediyoruz. Yine de sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemine sahip Hyundai Kona. Bunu atlamamak lazım. Biraz daha canlı olmasını istemişler herhalde sürüşün. Bunun için de biraz daha sert ayarlanmış Hyundai Kona'nın süspansiyon sistemi belki biraz daha belirgindir rakiplerine göre bu durumu. Direksiyon ona karşılık tam istediğiniz hassaslıkta değil. Daha bu kadar sert süspansiyonla birlikte daha hassas bir direksiyon sistemini hak ederdi Hyundai Kona. Geri bildirimleri biraz daha iyi olabilirdi. Belki düz konumdaki hassaslığı, hızı, Direktliği bunlar gayet güzel ama cerrah keskinliğinde manevralar yapmak için biraz daha iyisine ihtiyaç duyuyor Hyundai Kona. Genel olarak yol tutuş becerisi gayet iyidir. Gövdesi çok fazla salınmaz. İzine sadık bir otomobildir. Önden kayma eğilimi bu sertlikte bir araç için birazcık daha erken geliyor. Biraz daha belki ötelenebilirdi bu tarz bir sertlikle birlikte. Sürüşle ilgili durumlar da genel olarak böyle. Sürüş modları var. Bundan da belki bahsetmem lazım. Aktif bir Eco modu var ve Eco modunu seçerseniz marşı her bastığınızda Eco moduyla açılabiliyor otomobil. Onun dışında Sport modunu seçebiliyorsunuz. Normal modda var. Bunları tercih edebiliyorsunuz. Eco modu yakıt tüketiminizi biraz daha düşürmek için tasarlanmış. Bir diğer makyaj hediyesi çekiş kontrol sistemi de elden geçirilmiş Hyundai Kona'nın. Mesela PSA grupta, Peugeot'da, Citroen'de Grip Control adıyla ekstra ücretle satın aldığınız sistemin bir benzeri Hyundai Kona'da standart olarak sunuluyor. Aynı sürüş modu seçim düğmesinin üzerine basıyorsunuz. Bu sefer Traction modu çıkıyor orada. Kar, çamur ve kum modlarını seçebiliyorsunuz sürüş modları arasında. Çekiş sistemini ayarlıyor, böylece aracın ne kadar patinaj yapacağına karar veriyor. Zemini bulmanız için ya da patinaj yapa yapa ilerleyebilmesi için ESP'nin ayarını değiştirebiliyor buradaki sürüş modları. Donanımlara geçecek olursak makyaj sonrasında önemli bir yenilik var Hyundai Kona'nın donanım listesinde. Çarpışma önleyici otomatik fren sistemi mesela standart olarak geliyor. Şerit takip asistanı mesela standart olarak geliyor. Üstelik de sadece şeridi açtığınızda sizi uyarmıyor. Şeridi ortalayarak aracın kendi kendine mesela virajları almasını sağlıyor. Otoyolda büyük bir yardımcıdır bu. Hız sabitleme sistemi yine standart donanıma eklenmiş. Altı hava yastığı standart donanımda. Bunların hepsi güzel haberler. Tabii ki Style donanım seviyesiyle satın aldığınızda pek zengin bir araçla karşılaşmıyorsunuz. Ön arka park sensörleri, geri görüş kamerası mesela bulunmuyor ya da anahtarsız giriş sistemi bulunmuyor. Elit donanım seviyesine çıkarsanız bunların çoğunu satın almış oluyorsunuz. Gerçekten de zengin bir donanıma sahip olmuş oluyorsunuz. Bu fiyat seviyesinde bir araç için mesela bütün camları otomatik değil. 4 camı da elektrikli ama sadece elit donanım seviyesinde, o da sadece sürücü camı otomatik olarak aşağı inip çıkıyor. Diğerlerini elinizde sizin indirip kaldırmanız gerekiyor. Kuzey Amerika pazarına öncelik veren markalarda sıklıkla görülen bir donanımdır bu. Otomatik camların olmaması. Çünkü Kuzey Amerika pazarında o otomatik camların sıkışma önleyicisini pek sevmiyorlar. Dışarıdan birisi elini uzatırsa onun elini sıkıştırmak istiyorlar. Biliyorsunuz hepsi silah taşıyan insanlar. Herhalde kendileri mücadele edeceklerdir böyle hırsızlıklarla. O nedenle Kuzey Amerika pazarı öncelikli markalar tercih etmezler çok fazla otomatik camları, sadece elektrikli camlarla yetinirler. Durumlar böyledir. Sonuca bağlayacak olursak o zaman Hyundai Kona için etkili bir makyaj operasyonu ve dizel motorda bu etkili makyaj operasyonundan bayağı bir nasiplenmiş. Gerçekten de düşük tüketim verilerine sahip. Hız ortalamam biraz yükseldi. Şu anda 5.7 litreye kadar da düşmüş durumda yakıt tüketimim. Gerçekten de güzel bir tüketim verisine sahip. Bu fiyatı ödemeniz gerekir mi dizel motora? O sizin karar vereceğiniz bir şey. O zaman benden sanırım bu seferlik bu kadar. Ben şu trafik sıkışıklığına gireyim. Siz de hayatınıza <laughs> devam edin o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.